Aralık ayının gelmesiyle asgari ücret mesaisi başlayacak. Tespit Komisyonu'nun yapısına dair eleştiriler vardı. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk İş Başkanı Ergün Atalay'la görüştü. Ayrıntıları Sibel Can aktaracak bizlere. Sibel.
iki bin yirmi altı yılı asgari ücreti nasıl belirlenecek? Buna ilişkin belirsizlik hala devam ediyor. Türk İş Asgari Ücret Tespit Komisyon yapısının değişmesini talep ediyordu. Bununla ilgili tarafların zaman zaman görüşmeleri olmuştu. Ancak bugün çok önemli bir gelişme yaşandı. Somut adımlar atılmaya başlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Türk İş Yetkili Konfederasyon Başkanı, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay'la görüştü ve komisyonun yapısına ilişkin önerisini Türk İş Genel Başkanı'na anlattı. Buna göre, edindiğimiz bilgiye göre komisyonun beş işçi, beş işveren ve bir hükümet kanadından temsilciyle toplanması önerildi. Bu ne demek? Hükümet sayısının, yani hükümetin temsilci sayısının azaltılması demek. Normalde komisyonda beş hükümet temsilcisi vardı. beş hükümet, beş işçi ve beş işveren bir araya gelip e, asgari ücretin ne kadar olacağına karar veriyordu. Ancak yeni öneriye göre hükümetten yalnızca bir temsilci olacak. İşçi ve işveren sayısı da eşit olacak. Beşer temsilci de onlardan olacak. Şimdi Türk İş yarın Başkanlar Kurulu'nu toplayacak ve bu öneriye ilişkin bir detaylı değerlendirme yapılacak. O değerlendirmeden sonra da bir basın açıklaması yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bu da merak konusu. Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay bu değerlendirmenin yönünü belirleyecek açıklamalar yapacak mı? Onları takip edeceğiz yarın saat onda. Ancak bizim edindiğimiz bilgiye göre Türk İş bu önerinin yasal güvence altına alınmasını istiyor. Yani bunun sözde kalmamasını istiyor, imza altına alınmasını istiyor. Dolayısıyla yarınki o mesajlarda çok önemli olacak. Mevzuata göre Aralık ayından itibaren görüşmeler başlayacak. Yani dolayısıyla artık biz o sürece girmiş bulunuyoruz ve Aralık ayının sonuna kadar bu rakamın belirlenip kamuoyuna ilan edilmesi gerekiyor. Artık asgari ücret için geri sayımında başladığını söyleyebiliriz.